Türk savunma sanayi kuruluşlarının son yıllarda sergilediği yüksek performans dünyanın dört bir yanındaki Türk bilim insanlarının bakışlarını Türkiye'ye çevirdi. Bu başarı tersine beyin göçüne hız kazandırırken yurt dışında yaşayan Türk bilim insanlarının Türkiye'ye sağladıkları destek de önemli ölçüde arttı.
Kaan, Atak, Milgem, Anka, Hürkuş, Altay, Kirpi, Fırtına, Cirit, Mızrak, Som, Hisar, Pars, Samur, Kobra, Arma ve milli imkanlarla yürütülen onlarca farklı proje. Ülkeye gerçek anlamda sınıf atlatan Türk savunma sanayi, ortaya koyduğu bu mükemmel performansla bütün dikkatleri Türkiye'ye çevirdi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, yurt dışından başvuran 150 kişiden 21'ini, Roketsan'da 41 kişiyi bünyesine kattı.
Tersine beyin göçü konusunda yapılan çalışmalarla son 10 yılda 100'e yakın mühendis de bu kapsamda Aselsan'a kazandırılmıştır.
Bir grup bilim insanı ise içinde bulundukları şartlar sebebiyle Türkiye'ye dönemiyor ancak farklı şekillerde destek sağlıyor.
Yani yurt dışında bulunan insanlarımızın orada bulunmaları bizim bir kaybımız olmayabilir. Bu ne demek? Beyin göçümüzü beyin gücümüze dönüştürmek demek. Birçok bilim adamımızın Türkiye'de çok önemli projelerde şu anda sık sık yer aldığını, hatta ayda bir kere Amerika'dan Türkiye'ye geldiğini görüyoruz ve bundan çok mutlu oluyoruz.